Kadınlar günlük hayatlarında fazla cefakarlar. Ev işlerinde olsun, evin sorumluluklarında olsun bütün sorumlulukları sırtlarına yükleniyorlar. Yatakta da bu alışagelmiş alışkanlıklar yansıyor yatağa ve böylece kadınlar da gene cinsel ilişkide hep böyle bir karşı tarafı mutlu etme, yani kendi arzu ve isteklerini geri plana çekme gibi bu günlük işte alışkanlıklarını yatağa da yansıtıyorlar. Bu çok yanlış sevgili kadınlar. Lütfen, lütfen, lütfen yatakta bencil olmanızı size öneriyorum. Neden derseniz, çünkü sizin fizyolojiniz, sizin vücudunuzdaki yanıtlarınız erkeğe göre cinsellik anlamında bir miktar yavaş ilerliyor. Yani sizin vücudunuzun orgazmik sıçramaya gitmesi için gerekli süre, bu arada dişil enerjisi yüksek kadınlar için konuşuyorum. Bu denge zaman zaman bazı kadınlarda ve bazı erkeklerde normların dışında olabiliyor. Ben genel anlamda anlatıyorum. İşte sizlerinki bir tık daha yavaş ilerlediği için öncelikli olarak kadının doyumu, öncelikli olarak kadının orgazmı çok daha önemli. Çünkü erkek orgazmik sıçramayı yaşadıktan sonra ejekülasyondan ve boşalmadan sonra bir refrakter periyoda, yani yanıtsız bir döneme giriyor. Erkeğin burada yani fişi çekiliyor. Fişten çekilince çalışmıyor. Yani elektrikler kesildi. <laughs> Her şey durdu. Bu noktada kadın ne yapacak şimdi? Kaldı bu şekilde. Kadın hala çalışıyor, hala aktif, hala sıcak. Genellikle bu durum bizim yaşadığımız ve gözlemlediğimiz senaryoların çoğunluğunu oluşturuyor. O zaman bu kuralı şöyle yıkabiliriz. Önce kadına çalışalım. Kadın önce kendine çalışsın, erkek kadına çalışsın. Kadın mutlu bir şekilde doyuma ulaşsın. Yaşasın orgazmını, bir yaşasın, iki yaşasın, üç yaşasın, neyse kadın multiorgazmiktir, altını çize çize söylüyoruz. Takiben kadın artık tamam ben iyiyim dediği noktada da bunu penis vajen birlikteliğiyle sürdürme durumu olabilir. Bu zamana kadar penis vajen birlikteliği denenmeyebilir. Klitoris dışarıdan uyarılabilir. Kadın doyuma ulaştıktan sonra penis vajen birlikteliğiyle birlikte tekrar kadın yine bu noktada doyuma ulaşabilir. Yine bu şekilde de sonuçlanabilir. Burada bir cinsel mitin altını çizerek yanlışlığını söylemek lazım. Aynı anda orgazm olmak, aynı anda doyuma ulaşmak gibi bir şey ya işte ayda yılda bir çiftin başına gelebilecek bir şey yahut da işte filmlerde gördüğümüz bir şey, çok sık görülen bir şey değil. Böyle olmak zorunda zaten değil. Çünkü fizyolojilerimiz farklı, mekanizmalarımız farklı, donanımlarımız farklı. O yüzden böyle bir beklentimiz yok. Yani önce kadın orgazm olsun, takiben erkek zaten daha kolaylıkla orgazm oluyor. Bunu söylemek istiyorum. Eğer sizin böyle bir probleminiz varsa lütfen bunu yatakta deneyimlemeyi unutmayın. Bunu deneyin. Yani bu ilk başta tarif ettiğim senaryo, yani erkeğin doyuma ulaşıp kadının yarım kalmışlık hissinin doğurduğu ilişki deneyimlerini siz de deneyimliyorsanız, yaşıyorsanız bunu lütfen konuşmaktan, eşinizden, partnerinizden bunu talep etmekten çekinmeyin. Önce ben birazcık olayım, ben orgazm olayım sonra sen diye bunu söylemeyi unutmayın. Zaten cinsel hayatta yaşanan birçok sorun konuşmamaktan ileri geliyor. İsteklerimizi, arzularımızı partnerimizle konuşmaktan çekinince ne istediğimizi tabii ki bilemiyoruz ve karşı taraftan sürekli bir beklenti oluyor. Böyle olacağına, yani çekineceğiniz biri değil o sizin eşiniz, partneriniz. Ne istiyorsanız lütfen konuşmaktan çekinmeyin ve önce ben deyin sevgili kadınlar, önce ben. Önce ben derseniz bu işin şifresini çözeceksiniz. Bir konuda desteğinizi istiyorum. Aslında ben biraz konuşulmayan şeyleri konuşuyorum burada. Bununla ilgili bazı geri dönüşler oluyor, hoşuma gitmeyen. Bu konuda biz kadınlar birbirimizi bence desteklemeliyiz. Çünkü ben siz kadınlar için burada konuşuyorum. Tek amacım bilgilenmeniz, vücudunuzla ilgili kendinizi güvenmeniz, kendinizi tanımanız, bilmeniz. Bu noktada da ben bunun hani ilmini yapan bir insan olarak size okuduklarımı aktarmaya gayret gösteriyorum. Bu çektiğim videolarla ilgili bazen böyle acayip geri bildirimler geliyor. Ben bu konudan açıkçası rahatsızım. Bu konuyu da birazcık sizinle dertleşmek istiyorum. İşte kadın cinselliğinden, orgazmından, kadın cinsel organlarından bahsediyorum. Tamamen amacım kendini bilen, kendine güvenen, kendi anatomisini, fizyolojisini bilen kadınlar görmek. Çünkü bir kadına klitorisinden bahsettiğimde, bir şikayetle bana geldiğinde, o nedir hocam dediğinde gerçekten üzülüyorum. Hani bir erkeğin penisini bilmemesi gibi bir şey, kadının klitorisini bilmemesi, nerededir, nasıldır, ne işe yarar bilmemesi. Bu durumda tabii ki cinsel isteksizlikler, orgazm bozuklukları, vajinismus problemleri, ağrılı içe geçme bozuklukları çok sık görüyoruz. İşte bunların altında da eğitimin olmaması yatıyor. Ve sonuç olarak ben de tamamen tüm enerjimi sizlerin daha iyi bilgilenmesi için harcamaya çalışıyorum. Bu yüzden siz kadınlar desteğinize ihtiyacım var. Bu olumsuz yorum yapan ya da işte abuk sabuk yorum yapan insanların karşısında durabilmem için sizin arkamda olduğunuzu hissetmeye ihtiyacım var açıkçası. Bunu da böyle paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Tabii böyle konularda yorum yapamayabiliriz. Onun için Instagram'da buluşabiliriz özel mesaj kutusunda. Herhangi bir sorunuz olursa en kısa zamanda dönmeye gayret gösteriyorum. Kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.